Ümit Bey, bak şimdi sınırları kapattık. Suriyeliler şu anda adeta akın akın gidiyorlar. Daha ne istiyorsun ya?
Canınız cehenneme arkadaşlar, biraz sessiz olun. Başkanla konuşuyorum burada. Şimdi belki bu arkadaşlar gidiyormuş gibi yapıp geri dönüyorlar. Şimdi, tamam.
Hepsi gidiyor. Yani daha ne yapsınlar? Mars'a mı gitsinler?
<laughs> Olur. Mars'a kadar yolları var. Bir de ülkeye geri dönmeme taahhütnamesi verecekler.
Bir dahaki sefere inşallah şöyle hepsine G P S takalım. Her adımlarında sana rapor edelim. Rahatlarsın değil mi?
Şimdi takarken bizden uzak durun Sayın Başkan, tamam.
Tamam tamam.